Bonus game. Nice. Chat, bir bol şans alabilir miyim? Bir bol şans alabilir miyim abi? Çarpı 4 çok güzel. Düşüğü geldi ama kötü değil. Yapmak isterse yapar ya. Tamam, 2400 güzel para kanka. Premium bonus gelse daha güzel olurdu bence de. Hadi. Baba gerçekten bağladığın sembol bu mu senin? Gene base. Lütfen aynı sembolden ilerleyelim kankam. Baba şunu bağlasak paranın altında kaldık gene. Çarpı 2 yakaladık burada, güzel. Kötü gidiyor şu an. Base var. Lütfen sembol yapalım lütfen. Babuş çok para kaçırdık yalnız. Aha burayı açtık, güzel oldu. Tamam. Çok güzel oldu. Buradan yürüyebilir miyiz peki? Çarpı 4. Base online. Base online. Çok güzelsin. Bir saniye, çok gerildim şu an. Tamam. Nasıl yapalım abi? Full screen. Full screen. Online. Say. Bu kadar abi. Selamun aleyküm aleyküm selam. Devam. Ah. Ah. Yapma. Yapma. Sembolümüz ne? Wild üstüne wild verdi. 8 çarpan daha. Çat online. Vurdu. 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 Bu kadar be. Nice. Yapıştırıyorum. 4K yapıştırıyorum. Bir yonca spam alabilir miyim chatte abi? Söver. Bence de söver ya. Bir yonca spam alabilir miyim? Şimdi diyeceksin ki yonca ne alaka? Bununla alakalı bir emojimiz olmadığı için abi. İster istemez bir yoncaya ihtiyaç. Donmadı donmadı kanka. Konuşuyorum, ses kapalı herhalde. Ses kapalı izliyorsun herhalde. Konuşuyorum, oyun değiştiriyorum ya, ekran değiştirirken değiştirdiğim ekran sabit kalıyor. 6 turumuz var. Yaparsa güzel. Yapmazsa üzer. 60K kankam baş.
Nice. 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 Bu kadar be. Bu kadar be. Lan. Let's go bro. Bu kadar. Tamam, burada bir şey bağlayamadık. Burada da bir şey bağlayamadık. Burada da bir şey bağlayamadık. Neden müdahale ediyorum? Çünkü bir şey bağlayamıyoruz. Bir şeyler bağlayabiliyor olmamız gerekiyor. Neyimiz var neyimiz yok. J'ler ve abiler. Yüksek megaways. Başa bir tane şişko şarkı söyleyen abi lazım. Olabilir. 3'e K lazım veya hepsi de bir arada olabilir. Hoş geldin kankam. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. Tamam. Çarpan burada yükseliyor. Başa bir mavi yakalı abi alabiliyor muyuz peki? Full screen güzel. 8 çarpan. Nice değil. Yükselecektim. Oyun beni trollemesin diye biraz sessizliğimi korudum. Full screen var bir tane daha. Tamam. Zararsız bir şekilde ilerleyelim. Çarpanımız gayet okey. Neyimiz var neyimiz yok. Güzelsin. Bir bol şans alabilir miyim herkesten? 3'e Q geldi mi peki? Nice. Devam et iki gözümün çiçeği. Aynı performansı bozmadan. Aynı performansı. Süpersin be. Nice. Full screen köpek mi bekleyelim? O çok hayalperestlik olmaz mı bro? Oyun oluyordu. Nice be. Çat güm online. Uzatmamız da mevcut. Nice. 1000x alabilir miyim senden? Süpersin be. Hadi iki gözümün çiçeği. Artı 5'imiz var. Gel. Bu kadar mı yükleniyoruz gerçekten? Sen milyon milyar ne yaptın be? Full screen. 1000x'i geçmenin onur, gurur ve mutluluğu içinde. Boom be. Nice. Başka, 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 başka. Hadi iki gözümün çiçeği. Neyimiz var neyimiz yok. Devam et. Daha bonus antımız var. Buradan umarım güzel bir şekilde ilerleme fırsatımız olur. Evet. Başa bir tane köpüş alabilir miyiz? Lütfen. Bir tane köpüş alabilir miyim başa? Tamam, mega. Burası da çalışır. Başka neyimiz var neyimiz yok. Oo! Güzel. Oraya bir wild alabilir miyim lütfen? Ağlar da çok güzel. Tamam. Doğru oyunda olduğumuzu ben de fark ettim. Ben de hissettim. Güzelsin. Başka neyimiz var neyimiz yok. Bu arada like sayısı neden bu kadar düşük kaldı? Chat, büyüklenir misin like'a lütfen? Rica. Let's go. Son turda neyimiz var neyimiz yok. Babaanneler online. 24 çarpan. Burada bari bir maksimum vermesi yok mu oyunun abi? Tamam. Güzel. Bu kadar. Umarım daha fazla iş. 3-3 Maxi. Maxi. Maxi aldık. Maxi aldık. Maxi aldık. Maxi aldık chat. Chat Maxi aldık. Ben bunu biliyorum. Ben bunu biliyorum. Bütün eşeklere buradan selamın aleyküm aleyküm selam. Maxi aldık abi.
Max win aldık. Ben bunu izledim abi daha önce. Sizden gelenlerde ben bunu izledim abi. Max win hayırlı olsun chat. Max win hayırlı olsun chat. Bütün eşeklere buradan selamımı gönderiyorum. Buradan bütün eşeklere selamımı gönderiyorum. Ver iki gözüm. Ver iki gözüm. Hadi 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 hadi, boş geçme lüksümüz yok. Ay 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 ay, sonunda be. Aga. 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 Tamam. Rahat ke. Devam ke. Tamam, hep beraber bir Max'in izleyelim abi. Çok güzelsin. Hadi hep beraber bir Max'in izleyelim. Hadi bir hep beraber bir Max'in izleyelim. Ama bu kadar boş geçmesi biraz beni tedirgin etti. Daha 17 turumuz var ya. Rahat. Kanka sen daha daha nasılsın? Teşekkür ederim. Hoş geldin. Çok sağ ol. Aynen aynen. Evet evet. Bro daha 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 nasılsın? Daha daha nasılsın? Ben çok iyiyim ya. Daha 15 turumuz var. Aga Max'in. Aga sensational. Hadi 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 hadi. Bir tane daha eşek versene şu ekrana ya. Müzik yok kankam. Müzik yok. Müzik yok. Biz varız biz. Alo kendine gel. Alo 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 alo. Hadi oğlum. Böyle geçme ama be. 3 tane daha mı gelmesi lazım? Bir şey söyleyeceğim. Ben burada Max'in istiyorum ya. Ben burada Max'in istiyorum ya. Ben boşuna bu kadar eşeklere sallamam abi. Oo, keriz parası da ayrı tatlı olur. Oo, güzel. Ay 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 ay. Bence kesin Max ya. Bence kesin Max bu arada. Bence kesin Max abi. Ben bunu daha önce izledim. Kesin Max yani. Kesin Max kanka. Kesin Max. Şu an biraz süründürüyor. Buradan sonra keserse yazıklar olsun zaten. Çok rahat ya. 2500x öyle bir dünya yok bu arada. Hayır hayır. Yok yok, öyle bir şey yok. Bir iki tane daha 5x alabilirsek güzel olacak ama ya. Max'in ya. Max'in kanka. Kesin Max'in. Tamam. Max'in kaçmış olamaz. Tamam. Neyimiz var neyimiz yok. Bir sensational daha. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi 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 hadi. Şimdi.
Baba 2 tur kaldı. Harbi Max'ini 1000x'e salmaz herhalde. Bu kadar 5x varken özellikle. Son tur gerçekten saldın mı? Şaka yapıyorsun. Aa, Max'ini saldı. Sen gerçekten mi? Bir şey söyleyeceğim. Sen şaka yapıyorsun. Şans açık. Farmda girdiğimiz bonus. Şimdi neyimiz var neyimiz yok. Hadi bakalım.
Knowledge is power.
Orayı açtın. Güzel bir hareket de çarpan olarak nelerden ilerleyeceğiz?
Relentless power.
5x güzel. Bu oyun mu dede mi? Ben çok arada kalıyorum ya. Bu oyun mu dede mi? Gerçekten çok arada kalıyorum. Güzelsin. Kanalize. Sana kanalize mi olacağız? Gebeş kaplumbağası. Nice. Bu bir.
Relentless power.
Ay 2. Yani bir şeyler bağlarsan daha iyi olur. Icardi. O zaman like sorumlusu sensin kankam gene. Yoktum bir süre dedim herhalde küstü bize gelmiyor.
Victory favors the brave.
Tamam. Nasıl yapalım abi? Yeşillerden yürürüz. Kırmızılar var. Bir tane daha çarpan alabilir miyim buraya? Yok. Yani 4 tur daha açarız gibi geliyor. 9'da kilitlenir oyun.
Relentless power.
Tamam 8 güzel. Sakın kilitlenme. Sakın kilitlenme. Sakın kilitlenme. Sana kilitlenmeyi yasaklıyorum ya. Sana kilitlenmeyi yasaklıyorum kral.
Knowledge is power.
Tamam. Morlar çok güzel. Kağıtlar yeşiller. Nice. Okey bro. Neyimiz var? Ay. Yapar mı peki buraya? Yapar gibi geliyor. Şu kasklar da gelirse tadından yenmez. Ay. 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 Mor. Mor.
Relentless power.
4x'e güzel devam et sembole. Kırmızılar gelsin mi peki? Kırmızılar online bir tur daha açtık. Çok güzel.
Victory favors the brave.
Hadi oğlum beni. Devam et. Çarpan at. Lütfen çarpan at. 1000 lira 15.000.
Relentless power.
Nice be oğlum, devam et. Max'ine bağlar mıyız peki buradan seninle? Son turda. Akar mı iki gözüm? Nice der miyiz peki? Nice der miyiz peki? Nice der miyiz peki? Gerçekten mi? Nice be oğlum be. Çok güzelsin iki gözümün çiçeği. Çok güzelsin iki gözümün çiçeği. Daha varız, daha varız, daha varız. Ben son tur olarak düşündüm orayı. Devam et bebeğim benim. Devam et. Maviler var, sarılar var. Kesme kendini ama be. Harikasın. Nice.
Evet. Tamam bugün.
Hazır mıyız?
Evet. Evet. Evet, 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 evet. Nice be oğlum be. Sigortamsın sen benim ya. Sen sigortamsın benim ya.
Ama bonus game var chat. Bir bol şans alabilir miyim sizlerden? Bir bol şans alabilir miyim lütfen? Kaç turumuz var, kaç kulübemiz var? Tahminler lütfen. O gün Suat Baba umarım ya. Yayına yeni gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Siz like'a basın. Ben oyunlarda <laughs> basıyorum diyecektim abi. Kusura bakmayın. Oyunlardan almaya devam ediyorum. Let's go. 400 like olur muyuz son turda? Hadi iki gözümün çiçeği. Burak eline sağlık kankam. Tebrik ediyorum. İlk wild'ımız hayırlı ve uğurlu olsun. Nazar boncuğu olmasın abi. Önü açık olsun. İkinci wild'ımız online. Hadi iki gözüm benim. Bir tane sağ tarafa wild alabilir miyim? Çok acil, çok acil. Çok güzelsin. Hadi oğlum bir tane de buraya alalım. Ondan sonra karabaşlarla beraber let's go deriz. Güzel. En azından bir nice'ımız var. Kötü değil. Aleykümselam kankam. Hoş geldin. Çok teşekkür ediyorum. Chat. Pat yat güm. Online. Hadi oğlum benim. Kara Maxine gider miyiz buradan? Ya da ben çok şeyim isterim. Ah konuşamadım. Hadi oğlum benim. Başa bir tane karabaş versen yeter bana. Tamam. Bugün yürüyebildiğimiz kadar. Karabaş online. Nice. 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 Bu kadarsın be. Bazı şeyler için 15 dakika bile yetiyor. Pat pat güm online. Sen şaka yapıyorsun ya.